Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog türü gibi bir şey yapacağız. Yani vlog değil aslında, böyle konuşma. Mesela evcil hayvanınız var mı? Ya da evcil hayvan ister misiniz? Bunları yoruma yazmanızı istiyorum. Arkamda sürpriz var görmüş olduğunuz gibi. Taşındım videosundakiler aşağı yorum bıraksın görenler, hatırlayanlar ya da. <laughs> Hiç hayvanınız oldu mu? Benim yeni hayvanım oldu, evcil hayvanım oldu. O yüzden size göstermek istedim. Şimdi sizi heyecanlandırmadan göstereceğim. Şöyle önünü kapatayım. Bununla, dur, nerede kapatayım? Bununla kapatayım. Şöyle ki görmeyin. Böyle alıyorum. Zaten anlamışsınızdır. Hop, bakalım düşecek mi? Balık aldım arkadaşlar. Balık diyemedim ben. Böyle çok tatlılar. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Benim tarafımdalar çünkü. Bak birisi geliyor hatta sizin tarafa. Yapıyorum. Japon balığı aldım arkadaşlar. Böyle şey sarı da daha küçük oldukları için herhalde. Çok tatlılar. Yukarıdan su içip duruyorlar. Böyle döndüreyim sizlere de. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Bir tanesinin turunculu. Hatta göstereyim size şimdi. Şöyle. Göster. Böyle arkadaşlar. Şu olan, şu gezen turunculu. Bir dakika. Turunculu olan. Ay, şu küçük olan, küçük şu an size bakan arkadaşlar. Korktu galiba, kameradan kaçıyor çünkü. Daha küçük ondan. Daha isimlerini koymadım. İsimlerini de yoruma yazmayı unutmayın. Daha çok turunculu olan, daha büyük olan. Daha büyük. <laughs> Daha isimlerini koymadım arkadaşlar. İsimler için yardımcı olun lütfen. Burada da böyle küçük bir şey var. Hatta köprünün altından geçiyorlar. Böyle. Ay korktular.
Kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Daha isimlerini de koymadığım için. O zaman arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Nerede diğeri? Diğeri ha burada diğeri. <laughs> Çok tatlı bakıyor size şu an. Balıklarım bitirsin şeyi, videoyu. Böyle konuşuyorlar şu an. Gel bakalım dön turunculu. Turunculu'nun da adını koymadım daha. Ha bak geliyor sizin tarafa. Böyle arkadaşlar şöyle bakalım. Böyle. Şeyden daha büyük görünüyor. Neredeler? Kayboldular. Görüşürüz arkadaşlar.